Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana abone olup destek olursanız, yorumlarda yorum yaparsanız çok sevinirim. İzmir Sığacık'ta güzel bir kamp alanına geldik. Sığacık Özcan Kamping. Çok temiz ve sakin bir yerde. Size kısa bir tanıtım videosu çekmek istedim. Havası çok güzel. Deniz serindi biraz ve taşlıktı bir kısmı. Ama şu ağacın güzelliğini görünce hayran kaldım. Altında ben bir kahve içtim. Şurada restoran kısmı vardı arkadaşlar. Biz oradan e, yeme içmeyi temin ettik. Ama ortak burası mutfak alanı. Orada buzdolabı falan da var. E, duş yerleri, tuvaletler de vardı. Temizdi. Sakin bir yerde. Aileler vardı. Burada çadırınızı kuruyorsunuz. Giriş ücretli. Onu da belirteyim. Hazırlıklı gelebilirsiniz. Biz hazırlıksız geldik. Restorandan yedik içtik. Havası çok temizdi. O kadar rahat bir uyku çektim ki tavsiye ederim. Şöyle etrafı size bir gösteriyorum. Kalabalık değildi. Akşam çadırımızı buraya hemen ağaçların altına kurduk. Priz vardı. Aydınlatma yeterliydi. Ee, güzeldi. Akşam da görüntü böyleydi. Hayat ağacı gibiydi ya. Ağaca bayıldım. Buranın biçi de var. İsterseniz biçi günübirlik gelip kullanabiliyorsunuz. Oranın da girişi ücretli. Ya da böyle bizim gibi çadır kurup denizden de faydalanabiliyorsunuz. Sabah gün doğumunu gösteriyorum size. Sabahın yedisi. Şu güzelliğe bakın ya. Kuzular gelmişti. Kuzuların çan sesine uyandım. Tertemiz, mis gibi. O taraflara gidecek olursanız aklınızda bulunsun. Sığacık Özcan Kamping burası arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.
Take me back to California.
Tekrar hayat ağacının altında bir kahve içiyorum ama çok güzel ya.
twenty eighteen. I wanna go Back to when I was happy. So take me back to California, please.
Denizi de böyle tertemiz ama serindi. Ben sıcak, ııı, deniz sevdiğim için pek hoşuma gitmedi ama soğuk deniz sevenler için tavsiye edebileceğim bir yer.
Take me back.